Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kargoyla videoyu açıyorum. Şöyle 4 tane paket geldi. Hepsi buradan. Hemen bunları göstereceğim. Daha sonra şöyle Migros'tan, sanal marketten yağ aldık. Onları göstereceğim. Şu paketi açayım, hemen göstereceğim. Şöyle Solo marka 40'lı tuvalet kağıdı. Hepsi buradan aldık bunu. Bu da tuvalet kağıdı. Bir tane de şöyle yine Solo'nun havlusunu aldık. Mutfak havlusu. Bu da 16'lı tuvalet havlu. Şunu da açmadım artık. Bu da aynı zaten tuvalet kağıdı. 40'lı tuvalet kağıdından. Şu komililer ucuzdu Migros'tan. Şöyle ikili alımlarda indirimi vardı. Dün de bunu aldık bu şekilde. Bu da 5 litre ayçiçek yağı komili. Bunu göstereyim. Bir tane daha paket var. Penti paketim. Onu da hemen göstereceğim. Şöyle bir tane de Penti'den paket geldi. Onu da hemen açayım. Bunu bayağı uzun zaman önce sipariş vermiştim. Bir alana bir bedava varken. Penti geç gönderiyor biraz kargolarını. Hemen çıkartayım şöyle. Normalde bunların bir tanesi 752 liraydı. Şöyle içi termal, dışı ince çorap gibi gözüken kilotlu çoraplardan. Ben iki tanesini 752 liraya aldım. Bunlar da kışın elbisenin altına ya da eteğin altına güzel oluyor giyince. Siyah renk ikisi de şöyle. Büyüğünü aldım bilerek böyle. İçi de bu şekilde sıcacık. Şimdilik bu kadar aldıklarım. Yine devam edeceğim videoya da. Şöyle göstereyim hemen, akşama kumpir yapacağım. Airfryer'e böyle 4 tane büyük boy patatesi koydum. Bunlar pişecekler. Şimdi ben de alışverişten geldim. Ne aldığımı göstereceğim hemen bunları çevirdikten sonra. Bir tarafı pişti. Arkalarını çevireceğim şimdi. Şöyle arkasını da göstereyim. Hemen bunu tekrardan koyacağım. Arkaları pişsin. Ben de bu arada ne aldığımı göstereyim. Şunu şöyle hiç çıkarmadan göstereceğim. Patates var burada. 2 kilodan fazla zannedersem birden aldım. Sonra şurada şu elmalardan var. Şöyle ben bu elmaları çok seviyorum. Böyle aldım. 2 tane mantar. 400 gramdan. Şöyle 2 tane mantar aldım. Hem sabahları omlete katıyorum hem de pizza falan yaparsak diye. Daha sonra şöyle 3 tane süt aldım. Benim kendi markası. 3 tane süt. Sonra burada ne var? Şöyle bir tane kaşar aldım. 1 kilo.
Bir tane sosis aldım. Bu sosisi de şeye katmak için, kumpire katmak için aldım. Şöyle bir tane Albeni'nin kurabiyesi. Şurada da Simbat'ın kuru kayısını aldım şöyle. Şimdi burayı göstereceğim. Bir tane avokado. Çok yumuşak değil ama biraz yumuşak yine. Şöyle 4 tane armut aldım. 2 kilo da muz aldım BİM'den. Bir tanesi yani 1 kilo kadar biraz yeşilli, diğeri daha sarı. Hemen önce sarıyı tüketiriz. Daha sonra da yeşilli bu arada olgunlaşmış olur. BİM'den aldıklarım bu kadar. Bu kadar şeye 700 küsür lira ödedim. Burada da Rika var, her zamanki gibi annesini bekliyor. Yemeğimiz olsun. Bakalım yiyelim yemeğimizi. Şuraya da havlu düşmüş. Rikacığım. Böyle okşanası gelmiş Rika'nın. Hemen yatar okşatmak için kendisini. Biraz Rika ile ilgilenelim bakalım. Tekrardan merhabalar. Bugün palamut balığı yapacağım. Bizimkilere kızartacağım. Kendime de airfryer'e atacağım balığımı. Hemen şöyle dilim dilim doğrayacağım. Önce kafasını çıkardım. Şunları çıkartıyorum ben. Bunları çıkardıktan sonra doğruyorum. Yüzgeçlerini balığın. Şöyle çıkardım. Şimdi şu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle şöyle doğrayacağım bunları. Doğradıktan sonra içlerini temizleyeceğim. Bu şekilde pişerken dağılmamış oluyor. Kızartırken de una bulayıp kızartıyorum ben bunu. Bugün kızartma yapacağız. Balıkları yani kızartacağız daha doğrusu. Yanına da çorbayla salata yaptık mı akşam yemeği de hazırlanmış oluyor. Şöyle öncelikle doğrayayım. Şöyle şöyle doğruyorum. Şu içlerini şimdi temizleyeceğim. Hepsini doğradıktan sonra. Daha buz gibi. Buzu çözülmüş ama buzluktan çıkardım. Kendisi çok soğuk balığın. Şöyle yapayım. Şöyle kuyruğunu da çıkartacağım.
Daha sonra şöyle yapalım. Ben yemeğimi yedikten sonra bugün arkadaşımla buluşacağım. Günlerden cuma bu arada. Dışarıda arkadaşla biraz kahve, muhabbet, bu şekilde bir buluşma olacak. Bakalım şimdi ben bunları temizleyeyim. Tekrardan göstermeye çalışayım.
Sorun etmedim.
Balıkları da şöyle göstereyim. Dilim dilim dilimlediklerimi yani bu şekilde kızartıyorum tavada. Bir tarafı kızardı. Tekrar çevireceğim. Üst tarafını tekrar kızarması için. Bunlar pişsinler. Şurada da airfryer'e attıklarım var. Yanında bir tane şöyle büyük soğan attım. İkiye kestim de. Soğan da pişsin yanlarında. Bu bana çok ama 2 günde yerim belki. Bu şekilde de burada da benimkiler var. Şurada da salata yaptım. Tere, roka ve biraz da marul kattım. Büyük büyük doğradım böyle. Bunu da bakalım soslamadım henüz. Devam ediyorum akşam yemeği hazırlığına. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle Migros'a gittim. Bütün piliç aldım Migros'tan. Bütün piliç alınca parça vermiş orada kasap reyonunda. Şöyle parçalattım. Şöyle iki tane Kara Sevda'nın tuzlu çekirdeği var. İki tane hoşbeş. Şöyle göstereyim. Şöyle Migros'un üçlü cep mendilini aldım. Şöyle fazla poşet aldım çöp falan koymak için. Daha sonra iki tane şöyle mentollü selpak cep mendili aldım. 3 tane Sleepy'nin ıslak mendilini aldım. Daha sonra şöyle bir de kalçalı but aldım. 2 tane. Birer kilo ortalama. Bir de şunu göstermek istiyorum. Şöyle Paşabahçe'nin sürahisini Amazon'dan sipariş verdim. Hemen bunu da göstereyim. Bu da çok güzel. Buzdolabına meyve suyu falan koymak için ya da hibiskus yapınca koymak için. Şöyle mantar kapaklı şöyle bir sürahi. Resminde de gözüktüğü üzere şöyle göstereyim. Aldıklarım bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.